Asfalt hamlemize şehrimizin dört bir yanında devam ediyoruz. Hürriyet Mahallesi Tepebaşı Caddemizi baştan sona yeniliyoruz.
Çalışmaya devam ediyoruz. Tintin Pınar'dan sonra bugün Hürriyet Mahallesi Tepebaşı Caddesi'ndeyiz. Kanayan yaralardan birisi de burasıydı. Komple primerden kazımızı yaptık. Minberimizi attık. Üstüne de aşınmazımızı atacağız.
Evet, doğrudur başkanım.
Allah nasip kısmet ederse buradan Bahçeşehir Koleji'ne kadar olan kısımda sıfır asfaltımızdan vatandaşımıza hizmete devam edeceğiz. Özellikle diyorum, biz çalışmaya devam ediyoruz. Sloganımız belli. Dede toprağına hizmet edeceğiz.